Giordano Bruno. Bu adam kimdir? Bu adam bir filozof. Ee, bin altı yüz yılında ölüyor. Nasıl ölüyor? Yakılarak öldürülüyor kilise tarafından. Ve bu adamın e, iki şey diye bir e, ikilemeleri var. Sözleri var. İki şey diye. Bunlar o kadar yerinde ve doğru ki bununla ilgili bir konuşma yapmak istedim. <clears throat> Gelin bu iki şeyden ben size bahsederken aynı zamanda anladığım ölçüde açıklayayım sizler için. İki şey insanın, iki şey kalitesiz insanın özelliğidir. Bir, şikayetçilik. İki, dedikodu. Şimdi şikayetle kalitesizlik ne alaka diyebilirsiniz. Şöyle ki e, şikayet etmek yerine eylemde bulunmayan ve sürekli olarak bunu huy haline getirmiş bir insan gerçekten kalitesizdir arkadaşlar maalesef. Şikayetçilik yerine çözümün parçası olmak her zaman daha iyidir. E, dedikodu ise söz hakkı olmayan bir insanın arkasından konuşmak oluyor. E, bu da kötü bir şeydir haliyle. E, bunların ikisinin de yerli yerinde olması çok güzel. Özellikle şikayetçiliğin kalitesiz insanlıkla alakalı olması tespiti de e, harika yani güzel. E, iki şey çözümsüz görünen problemleri bile çözer. Bakış açısını değiştirmek, karşındakinin yerine kendini koyabilmek. Gerçekten harika. E, bunlardan şimdiye kadar saydığım e, dört tanesini de kendi hayatımda keşfetmiş ve e, keşfetmiştim, uyguluyordum. Bunlar e, güzel yani. Şimdi bakış açısını değiştirmek gerçekten çözer arkadaşlar. Şimdi şöyle, şöyle söyleyeyim. Zaten birazdan örnek verecek onunla ilgili. O da söylüyor. Ben burada görünce üzerine düşündüğüm şeyi bu sefer pekiştirdim. Bu adam da söylüyor. Bence de öyle dedim. Pekiştirdim. O da şuydu. Olaylara mesela e, negatif yönünden bakmak gelişmeyi engeller. Şimdi pozitif yönünden bakarsan, bakış açını değiştirirsen gerçekten de yapabildiğini görüyorsun. Yani ben ya yapamazsam korkusuyla bir şey yaklaşıyorsan sürekli, ancak yapabildiğini gördükten sonra yavaş yavaş kendine güvenin gelir. Bu da sana zaman kaybettirir ve gelişmeni engeller. Bu yüzden bakış açını değiştirmelisin. Bu yüzden diyor ki iki şey çözümsüz görünen problemleri bile çözer. Bir, bakış açısını değiştirmek. İki, karşıdakinin yerine kendini koyabilmek. Bu da empati zaten. Gerçekten de empati muazzam derecede önemli bir şeydir. İki şey yanlış yapmanı engeller. Şahıs ve olayları akıl ve kalp süzgecinden geçirmek. İki, hak yememek. Evet, bunlar gerçekten yanlış yapmayı engeller. Çok zor iki şeydir bunlar. Bencilliğimizle çelişir. Özellikle günümüz dünyasında bayağı çelişir. İki şey insanı gözden düşürür. Bir, demagoji. İki, kendini ağıra satmak. Övmek, vazgeçilmez, vazgeçilmek göstermek. Yani bunlar parantez içinde yazmış. Şimdi demagojinin e, kötü bir özellik olduğunu fark etmiştim yaklaşık bir iki yıl önce. Çünkü demagoji aynı zamanda onursuzluktur arkadaşlar. Çünkü niye? Demagoji yapan bir insan hmm, Demagoji yapan bir insan kendi, atıyorum ajitasyonla demagoji karıştırdı, yapıyor. Bu kendisinin dik duruşunu değil de karşıdakinin insafına, merhametine bırakmaya giriyor sürekli olarak. Yani dik duruş, dik duruş göstermemeye giriyor. Bu da onursuzluk oluyor sürekli öyle yapmak. Şimdi demagoji aynı zamanda laf kalabalığı. Gerçekten kişiyi gözden düşürüyor mu? Düşürüyor. Çok doğru. Demagoji gerçekten kötü bir şey. İki de kendini ağıra satmak. Yani parantez içinde ne yazmış? Övmek, vazgeçilmek, vazgeçilmez göstermek. Gerçekten de öyle değil mi? Kendini ağıra satmak. Gerçekten de öyle. Bu sözlerin hepsinin değerli olmasının sebebi yerli yerinde olmasıdır. Sonra devam ediyorum. İki şey insanı nitelikli insan yapar. Bir, iradeye hakim olmak. İki, uyumlu olmak. Uyumlu olmak gerçekten de çok önemli bir şey ve insanı nitelikli yapar. Uyumlu olmalıyız. Bir de iradeye hakim olmak. İradeye hakim olmak gerçekten insan nitelikli yapar. Doğru. İradeye hakim olmak zaten çok güçlü bir özellik ya. Öyle böyle değil. Uyumlu olmaksa evet insanı nitelikli yapar. Uyumlu olmamak, özellikle olunmadığı zamanlarda uyumlu insan, yani uyumlu insan olunmadığı zamanlarda bunun e, ciddi problemlere sebep olduğunu biliyorum, görebiliyorum. Uyumlu olmak çok önemli arkadaşlar. Yani bunun sırrı şuradadır. Uyumlu olduğunda gelen her şeyin güzel gidiyor olmasındakidir sır. Yani uyumlu olduğunuzda güzel gider çoğu şey. Uyumlu olmak, uyumlu olmayı gerektirmek yani yani şu yani uyumlu olmak için bazı şeyleri kırpar, gözden, görmezden gelir, yontar, ona göre ayarlayıp biçersiniz ve birçok şeyi ona göre yaparsınız. Neden? Uyumlu olalım. Amacımız vardır bir şey bir şekilde uyumlu olalım, güzel gitsin diye. Yani uyumlu olmak bu yüzden kendi içinde başka birçok güzel kişilik özellikleri barındırır. Yani uyumlu olmak bir tepe başlık aslında. Devam ediyorum. İki şey insana ekstra değer katar. Bir, hitabet ve diksiyon eğitimi almak. İki, anlayarak hızlı okumayı öğrenmek. Evet, herkes konuşur. Ama hitabet ve diksiyon eğitimi alırsınız, demek ki daha iyi konuşursunuz. Ve tabii daha iyi hitap edersiniz. Yani buna retorik diyebiliriz. Evet, retorik çok iyi olur buna, özet. İkincisi de neymiş? Anlayarak hızlı okumayı öğrenmek. Hmm, ilginç. Bu da değer katar insana, anlayarak hızlı okumayı öğrenmek. Evet. İki şeyi geri bırakır. Kararsızlık, cesaretsizlik. Yine muazzam. <laughs> Yine muazzam. Kararsızlık gerçekten geri bırakır. Kararsızlık çok kötü bir şeydir ve ruhu da sıkıştırır. Ee, anlam verilemeyen huzursuzluklara da yol açar. Cesaretsizlik kesin, yani kesin geri bırakır. Bu cesaretsizliğin yerini alan şey, bir insan hem istekli hem cesaretsiz olursa fazla güvenli olmaya doğru oynayacaktır. Bu da onu geri bırakır ve kişi geri bırak kaldığını da anlamayabilir. Böyle de bir şey vardır. Cesaret ise bilmediğim bir suya hafiften hafiften dalmayı da gerektirir artık.
İki şey kaşif yapar. Nitelikli çevre ve biraz delilik. <laughs> Biraz delilik. İki şey ömür boyu boşa kürek çekmemeni sağlar. Baskın yeteneği bulmak, sevdiğin işi yapmak. Vay, muazzam. İki tane birbirini tamamlayan nokta. Baskın yeteneği bulmak, bulduğunda seviyorsan onu, onu yapmak. Sevdiğin işi yapmak ve baskın yeteneği bulmak. Harika. İki şey başarının sırrıdır. Ustalardan ustalığı öğrenmek, kendini güncellemek. Yine harika. Ya ustalardan ustalığı öğrenmek basit bir cümle olmasın. Yani şöyle bir şey var. Ee, çevrenizde en bilge insanı düşünün. En yetenekli alanındaki harmanlanmış bilgiyi. Ondan bir şey öğrenmeyi düşünün şimdi. Değil mi? Ne kadar önemli. Hani ondan değil de kendi kendine ya da daha usta olmayan birinden öğrendiğinde ona kıyasla, o usta olarak belirlediğin kişiye kıyasla ne kadar az bilgi öğrenirdin değil mi? Ne kadar az. Yani herkes bir insandır. Bir insanın çıkacağı sınırın sonu bile yok. Ustalar çok şey bilir bir alanda. Hani ondan neler öğrenirsin kim bilir, ne, ne kadar şey, ne kadar değiştirir seni. O yüzden yani usta kelimesini e, işini doldurarak anlayın yani. Ustadan bir şey öğreniyorsun. Ustadan ustalığı öğrenmek ve kendini güncellemek. Kendini güncellemek de oldukça önemli tabii ki. İki şey başarıyı mutlulukla beraber yakalamanın sırrıdır. Niyetin saf olması ve ruhsal farkındalık. İki şey başarıyı mutlulukla beraber yakalamanın sırrıdır. Vay be. Neymiş? Niyetin saf olması. Şu başlığı bir daha okuyayım da iyice anlayalım. Şimdi başarıyı mutlulukla beraber yakalamaktan bahsediyor. Sadece mutluluk ya da başarı değil. Başarıyı mutlulukla beraber yakalamak önemlidir. Ve bu yüzden niyetin saf olması zaten bir zorunluluktur. Niyet saf olmalı arkadaşlar. Ve ruhsal farkındalık. Ruhsal farkındalık da muhtemelen burada bahsettiği şey e, olan biteni anlamak, bilmek muhtemelen. Yani ne yapıyor olduğunu bilmek muhtemelen. İki şey milyonlarca insandan ayırır. Sorunun değil, çözümün parçası olmak. İki, hayata ve her şeye yeni, özgün, orijinal, farklı yani bakış açısıyla yaklaşabilmek. Milyonlarca insandan ayırır. Aslında burada ne söylemek istiyor biliyor musunuz? İkinci kısımda hayata ve her şeye yeni özgün bakış açısıyla bakabilmek diyor ya. Burada bahsettiği şey birey olabilmek yani. Evet, bu böyledir yani. Birey olanlar ve olmayanlar diye insanları ayırabiliriz aslında. Birincisi de sorunun çözümü, sorun değil, yani sorunun değil çözümün parçası olmak. Bu da yine bir adım öne çıkmayı gerektirir. Bu da birey olmaktan doğar aslında. Yani çözümün parçası olmak gerçekten bu da birey olmaktan doğar.
İki şey gelişmeyi engeller. Aşırılık, mübalağa, abartı, ifrat. Yani gözünde bir şey büyütüyorsan gelişmeni engeller. Onu yapamazsın. Yani o anlama geliyor biraz da. Daha doğrusu biraz da değil. O anlamı da var ya. Onu da bunun içine katabiliriz. Aşırılığın içine. Yani bir şey öğrenirken aşırı detaylara dikkat ediyorsan bu senin onu öğrenmeni engelleyebilir. İki şey gelişmeyi engeller demiştik. Aşırılığı söyledik. İki, felakete odaklanmış olmak. Benim en başta söylemiştim ya size. E, negatif yöne odaklanmak diye. Evet bakın diyor işte felakete odaklanmış olmak. Yani felakete odaklanırsanız acaba yapamıyor muyum sorusu sorularak başlanır bir iş, bir işe. Yapamıyorsan yapamıyor olduğun sorusuna hemen cevap verir ve yapamadığını düşünürsün. Halbuki yapacağım diye yaklaştığında yavaş yavaş yapıyor olduğunu görüp yapabiliyorum noktasından hareketle ileriye gidersin. Dolayısıyla bu felakete odaklanmış olmak mükemmeliyetçi olmakla da alakası olabilir. Böyle bir şey durumunuz varsa e, mükemmeliyetçi olmayı bir araştırın. İki şey çözüm getirir. Tebessüm ve sükut. Ne kadar güzel. Tebessüm. Gerçekten tebessüm çözüm getirebilir. Çünkü e, ego çatışmasını ve birçok çıkar çatışmasını ve bencilliği orada öldürür. Yani gülümsüyor bu adam. Tamam bir dur. Saf gülümsüyor. Ve sessizlik. Sessizlik de gerçekten çözüm getirebilir. Yani susmayı bilmek ayrı bir şeydir ve yerli yerinde susmak. Bunlar zaten ikisi net bilgelik olduğu için fazla söze gerek yok. Anlayan anlar diyeceğim sadece. İki şeyin değeri kaybedince anlaşılır. Anne ve baba. Buna da fazla söz söylemeyeceğim. Benim için neyse. İki şey geri alınmaz. Geçen zaman ve söylenen söz. Gerçekten de söylenen söz ve geçen zaman geri alınmaz. Yani bir söz söylediğinde o söz için ancak özür dileyebilirsin. Ancak o sözü geri alamazsın. Çünkü söylenmiştir. İki şey ulaşmaya değerdir. Bir, sevgi. İki, bilgi. Sevgi zaten hani sevginin yeri benim için ayrı yani bilgelik anlamında. O sevgi bilgiden zaten sevgi bilgiden falan aşırı üstte olan bir şey yani. Sevginin bilgisi ilk bilmemiz gereken bilgidir bence bir insanoğlu olarak. Neyse. Demiş ki biri sevgi, iki bilgi. Muazzam. İki şey hayatta, tekrar okuyorum <laughs> takıldım. İki şey hayatta önemli olan her şey içindir. Nefes alabilmek, nefes verebilmek demiş Bruno. Kilise tarafından yakılarak öldürülmüş. bin beş yüz kırk sekiz bin altı yüz yani elli iki yıl yaşamış bu bilge.